Saygıdeğer velilerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım ve yeni çağın lideri olacak sevgili öğrencilerimiz. Bugün Cumhuriyet'in 100. Yılını doldurduk. Bugün bayramdır, kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz.
Cumhuriyette 100. Yıl, bir asırdır özgürlük. Türk onu öyle bir koruyacak ki sonsuza dek sürecek bu özgürlük.
Cumhuriyet sağlıktır. Cumhuriyet tarzdır.
Cumhuriyet
yaşanmışlıktır. Dikkat! Son, iki, üç, dört.
Ey büyük Atatürk! Birinci vazife olarak bize verdiğin kutsal görev olan Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza dek koruyacak ve savunacağız. Sözümüz olsun.